Kes, videodayız.
Keserim götünü ha.
Kes. Kes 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 kes.
Ha, söyle.
Selamun aleyküm. Yayıncı report chat'e mi bakmıyor? Ne oldu ya?
Siktirin.
Ha kanka görmedim ya. Chat'e bakmıyordum. Neyse.
An eye for an eye.
A F K'ydım ya.
That's
Fark eder mi kardeşim ya? Maç win ya. Yemişim savaşçı amblemini abi ya. Ya burada valirim lan ben. Kendinize gelin oğlum. Bas abi bas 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 paraları Bedo'ya.
I love me some challenges.
Şş, hepimiz kolektörüz ha. Yılan gibi olduk bak. Aa geldiler dayı, geldiler dayı.
Evet çok iyi o.
Aa King var.
What?
on K maçı olan C C değil mi bu?
Evet. Dedim daha demin o. Abi topu açmış lan. Ha şimdi zıplası geldi ama beni zıplattı, bir şey yok. Sorun yok, hala ölmedim.
Çarp attı.
Böyle tutarım bunları.
Bu öldü.
Tık fiske attım kaçtım.
Oğlum bunların hepsi O T P lan.
Bizimki öldü orada kanka. Kanka canları gitmiyor bu arada, sen öleceksin ha.
Nasıl öleceğim? Adam ölecek. Kurban olduklarım, niye vurmuyorsunuz da geri kaçıyorsunuz? Şu canlara bak, C C bir H P ya. Ana.
Ben Kufra'yı bekledim de.
An eye for an eye.
La kardeş ne korktunuz bu kadar ya? Moruk C C bir H P gitti base'e. Kufra üzerime atlamasa yani onu da kesemeyecektik dayıcım.
Olur öyle şeyler.
Hardingen Streis ediyorum ya. Full focus ya.
Thought I was a vegetarian.
Yoksa bunlar bizi üzer.
Hala sütten yemiş biraz. Abi kemer başlıyor hani bir ya.
Ya aha, ana biri kemer ne oğlum, yüzde ellisini kullanıyor. Zırh botu alsa ondan daha etkili ya.
Bu arada buradaydı ha Kufra. Mid'de bir yerde o çocuk, dikkat et.
Yani bak normal bir savaşçı, tamam mı?
Geliyordu arkamızdan da burada.
Normal bir savaşçı abi oyun sonuna kadar hadi en kralı gelsin elli altmış stack kasıyor ona. elli altmışın ellisini de kullanıyor.
Baksana her şeylerini attılar.
Abi Julian'ın cana bak. Yani Hanabi'ye kasacağı maksimum olsun hadi otuz olsun kırk olsun.
Allah mı seni?
Yarı yarıya kullanıyor, yirmi kasmış demek oluyor. yirmi ne abi, yirmi stack ne?
I'll let them know what a true burning hell feels like. Treachery is the practice of the weak.
Evet like atın. Bak bu valirime like gelir mi?
No one
Tüm olsa burayı çok güzel oynardık biliyor musun?
Evet. Durdu. Önde sağda sağdaki çalı tam dipte.
Ignorance confidence.
Buraya geleceksin kanka.
Lan pis O T P'ler.
Şimdi olsa var ya.
Ben W'yu arkaya attım otaya.
Ultim geldi.
Tamam. Al onu getir ya.
Bunu atmayın, bunu ultisiz de keseriz.
Doğru. Abi ultilerini full C C'ye sakla bak. C C sana hiçbir şey yapamaz. Kaçamayacak da. Onu kessek gerisini ben ittiririm zaten.
Tamam.
Assured, this one does not leave a scar.
dört.
Tabii ki de Word. on numara maç. Biz de kendimiz üretiyoruz abi. on numara mal. Kemerli Hanabi loy loy loy.
Treachery is the practice of the weak.
Dur dur bizim Y S S fena kastı. Kepri. Yapıştır.
Dikkat et arkaya gelmesin o şöyle.
Yok yok. Gelse de kanka bir skillim var. Bir şey yapamaz ki.
Bana ulti attı bu gene. Evet.
Hiçbir şey yapamaz. Devam et. İttim onları. Kaç oradan. Kaç oradan aslanım. Bak cana bak.
Anlamadım. Her şeylerini attılar ha bana ultilerini multilerini.
Manyaklar.
Ignorance is a source of confidence.
Bir saniye.
Lan vurmasana oğlum. Skillim boşa gitti ya. yüzde elli dönüş alacaktım ben ondan.
I let them know what a true burning hell feels like.
Ultim hazır ha.
Tamam. Julian'ı atabilirsin.
Ignorance is a source of
Kaçar. Bunun skill'i vardır da. Bunu atamayız. Bak dikkat et Kufa. Cyclops da buradaydı.
Hepsi burada şu an.
treachery is the practice.
Minyonları temizliyorum.
Kufa bana niye bu kadar çok vuruyor ya?
Tamam, minyonlar temiz abi. Çok iyi.
Ya
Şimdi ver buraya bir parlayan.
ulti mi Julian?
I love making challenges.
Bunu bırakmam ama işte.
Bunu ittim abi geri. Çok temiz. Glow'um var.
Çok vuruyorlar. Benim ayazım. Acil parlak almam lazım.
Oğlum adamların cana bak. Adamlar kaçay kaçay her yere kaçay.
yirmi beş mi?
Oğlum. Gökkıran yüzünden var ya, K D A'mız yerle bir oldu kaç maçtır ya.
Dikkat et mi de Julian. Ha, tamam buradalar.
Kill düşmüyor moruk.
Bana ulti attı bu Cyclops. Zıplıyor.
An eye for an eye.
Çok iyi tuttum onu. Kaçamaz o.
Ulti atmıyorum ya. Bunu buraya atıyorum ultiyi, gör beni.
Çok iyi. Tuttum.
Al işte. Ölmeyeyim diye attım da. Joe'ya dikkat et kanka.
Tamam kestim C C'yi ben.
Gelsin.
Aga benim benim ananı.
Joe'nun oyunda bir
Benim Q'lar şeye etki etmiyor galiba ya. Blue'ya. Adamı hiç damage atamıyorum. Bir base atıp geleceğim hemen.
Ben hemen parlak alacağım.
Çok enteresan ya. Adama sanki damage atamıyor gibi hissediyorum.
Orada yok uzağa ayık ol. Gene bana ulti attı. Bu da attı. Ben fiske atar kaçarım. İkisinin de ultisi yok.
Tamam Julian'ı kestim ben. Julie manyak oldu.
Çok güzel. Abi bu bana ulti attı, sonra bir daha ulti atıyor. Gel gel, tuttum Onur.
Fine.
Kanka dur geliyorum, arkadayım, Julie'yi kestim.
<laughs>
Of çok iyi. Gaza geldik. Kardeşim bu kadro tehlike, bu kadro tehlike.
Evet. Cyclops var ya şu an çıldırıyordur bana ya.
Abi zaten C C'yi ben bu yüzden bıraktım oynamayı. Atlaslar, Lolitalar, bilmem neler ya. Oynanmıyor kardeşim ya.
Let them know what a true burning hell feels like.
Bize zıplayabilir. Ultim yok.
Zıplasın kanka, benim ultim var.
Görüşlerini verdim.
I love me some challenges.
Tamam.
Bak çıldıracak o.
No shackles can confine.
Yürüyemiyor, yürüyemiyor.
Boş ulti.
Tamam. Çıktım abi. Mid ittiriyorum.
Fiskem yok. Olsa var ya buraya ne oynardık ya.
Layla'nın Q'yu boşa çıkarttım. Tamam bizimki dövdü onu. Ha kaçmış. Tamam midi açtık. O da patates.
Atmıyordum ultimi de. Baktım çok geziyor bu.
Olsun olsun bir şey olmaz.
Ultisi çok uzun sürede dönüyor ya kanka.
Şey fani patlat.
Parlak alıyorum ilk önce. Çok hasar yiyorum.
Tamam.
My subjects have awakened.
Şu çocuğa bir gidelim keselim bunu ya. Şımardı o.
Ignorance is a source of confidence.
Ultim yok. Burada ama.
Fiskem var da ultim on dört.
Julian nerede? Arkamızda bir yerde bence bak.
Mide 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 mide. Yok Julian aşağıda şu mide. Hanabi. Bir kill.
Öldü o.
Fiske ultim geldi bu arada.
Kemal Han abi.
Gel Julian'a gidelim. Bunu ulti atmam bu tek başına ya. Kesin burada bir yerde.
Beyse kaçmış dayı.
No shackles when I'm
Ani zaman alıyorum şu an.
Al al.
working with demons.
Şu Lord'a başlayalım.
Ulti fiskem var. Gel.
Joy tutsun orayı. Bir seri alırız bunu.
Vurun vurun. Bu.
I love me.
Gelemez bunlar ya.
Tut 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 kaçmasın tut.
Çok ilerideler.
Oğlum.
Oğlum Lord'la hamle yaparız lan, bekleyin. Hanabi karşımda burada bak.
Adam.
Lord'la tutarım ha.
Sen yap hamleni, ulti açacağım ben de. Şimdi yap bence bak dörtler.
Tamam bekle dur.
Lord'dan önce yap ki kaçmasınlar.
Kaçamazlar.
What? You thought I was a vegetarian?
Ben de o buraya alırım. Vur abi bunlara. Bunları da vur. Ölürler lan.
Güzel. Fena değil, fena değil. Bir jogdan iyidir abi.
Fiskem atmadım ya. Fiskem duruyor. otuz saniye. Darlarım ultim varmış gibi ama bak arkaya doğru. Bak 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 bak.
Adam üzerime zıpladı moruk, geri ittim.
Açılır mı? Bir
Vurun lan şuna.
açıldı. Zıplıyor kanka. Gör onu bak. Dikkat et. Ben görüyorum da bizimki görmüyor ki.
Adamı kurtarmak için attım bir skill.
Ultim sekiz saniye, fiskem var bu arada. Maçı bitirtirim.
Bekle. on iki saniyede benim.
Saldır. Fiske ulti yapıyorum. Julian'da W var. Hanabi'nin Q'su var mı?
I love me so.
Hanabi ah lan Q attı ya. Dört dört vurun. Vurun lan.
Ya önüme minyonlar çıkıyor ya şu Hana, ya Valir'in de şu huyunu sevmiyorum abi. Minyonlara takılıyor ya. Şu minyonlara vurarak geçse ya abi içinden. Yapacağını zero'ya vurayım ya. Abi böyle fightlarda işte hiç damage atamıyorsun. Minyona takılıyor Q. Karakteri etkisiz kılıyor.
I let them know what a true burning hell feels.
Delirtiyor beni ya. Ya geçsene içinden abi. İçinden geçerek vur işte yani. Nasıl şimdi yeni yaptığınız kiminin W'su içinden geçecek. Bu da geçsin. Bunu da düzeltin. Cehennem kralı yok bilmem ne kralı.
Hanabi bir
Bir milyon tane kostümü var. Hero'ya bakalım. Tercih edilmiyor. E bu yüzden tercih edilmiyor işte.
Thought I was a vegetarian.
Gel de sövme dayı.
Abi bu ne, dakika başı minyona mı vuracağız, adama vuracağız? Minyona vuruyorsun yüzde elli B S düşüyor. Ya ben minyona vurmak istemiyorum. Adam var önünde.
I'll let them know what a true burning hell feels.
Zıplayacak, dikkat edin. Zıplıyor.
Evet gördüm. Ama vazgeçti. Lord'u alsak.
altı saniye ultime bu arada. Şey piskeme.
Tamam, bende de ulti var. Bir slow çaktık ona. Çok güzel, bu da gitti.
Sana bir de keserdik aslında. Layla vursa solda adam, bak cana bak.
Manyak oldular, devam et. Tamam bitti abi.
Kuleye kuleye.
Ana abi kemer almaya devam et kardeşim ana abi. Güzel oyun. Ay. Kardeşim kemer alıyorsun, oyun bitiyor. Hop tertemiz abi, dokuz nokta bir. Bak bak iki bir on dört bak. Abi mis gibi Valir oynadık. Ben gidiyorum. Bye.